Öcalan'ın Suriye'deki PYD örgütüyle onun üzerindeki etkisi nasıl? Siz nasıl görüyorsunuz? Yani aslında bu Öcalan sürecinin Suriye ile ilgisini merak ediyorum ben. Nasıl okuyorsunuz?
Aslında bunu anlamlandırabilmek için biraz daha Türkiye'nin güvenlik politikasına bakmak lazım. Son 6 aylık süreçte gündemimize bazı kavramlar geldi hatırlarsanız. Önce denildi ki, Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın dilinden denildi ki 3. Dünya Savaşı tehlikesi var.
Evet.
Böyle bir söylem gündeme getirildi ve bu söylem üzerinden Türkiye'nin ciddi risk altında olduğu, milli birlik ve bütünlüğün, beraberliğin korunması gerektiği, terörsüz Türkiye kavramı tırnak içerisinde gündeme getirilmesinin ilk adımları bu oldu aslında. Üçüncü Dünya Savaşı demek aslında bu meselenin, yani Kürt meselesine bakışın sadece yerelde olmadığı anlamına gelen bir ifade.
Evet.
Milli birlik ve bütünlüğün korunması, işte terörsüz Türkiye kavramı da yine Türkiye'nin güvenliğinin öncelendiği, tehdidin dışarıdan gelebileceği şeklinde bir yaklaşım ifade ediyordu. Sonrasında bu söylem kısmen terk edildi. Bunun yerine yeni bir kavram ortaya çıktı. Özellikle Yahudi varlığının Lübnan'a saldırmasından sonra denildi ki İsrail'in hedefinde Anadolu var. Böylece güya Türkiye zayıf bir devlet, Yahudi varlığı da kağıttan kaplan kocaman bir devlet, Türkiye'yi yutacakmış, Anadolu'ya gözlerini dikmiş gibi zelil bir açıklama yapıldı.
Evet.
Adeta Yahudi varlığını yücelten bir açıklama oldu. Ama diğer taraftan güvenlik algısı açısından da işte Yahudinin önünün açık olduğu, Batı'dan sınırsız destek aldığı, dolayısıyla bu bir tehlikeye yol açabilir. İşte arz-ı mevcut topraklarını ele geçirebilir, Davut koridoru kurabilir gibi söylemlerle yine bu bahsettiğimiz yaklaşımın altını doldurmaya başladılar.
O dönem bayağı bir gündem edildi bu konu. Yani İsrail gelecek yakındır, işte Türkiye hedefine koydu.
Tabii, aynen.
Hatta TBMM'de gizli görüşmeler falan da yapıldı.
Bunun bir sonraki adımı da özellikle Şam'ın düşmesinden sonra ortaya çıkan güvenlik, siyasi ve güvenlik boşluğundan yararlanılarak Suriye'nin kuzeyinde bir Kürt devleti oluşabileceği tehlikesinin olduğu ifade edildi.
Hı hı.
Ya da PYD'nin orada Amerika tarafından ciddi miktarda silahlandırıldığı ve devletleşme yolunda ilerlediği, hatta bazı iddialara göre kuzeydeki Kürdistan bölgesiyle Suriye'nin kuzeyinin birleşebileceği, böylece Akdeniz açılabileceği falan gibi şeyler söylendi.
Hı hı.
Ama bunların hiçbiri zaten yani bu algıların doğru olduğunu ifade etmiyor. Üçüncü Dünya Savaşı söylemi de gerçekçi bir söylem değildi. Kimle kim arasında Üçüncü Dünya Savaşı'ndan bahsediyoruz?
Evet.
Hangi Yahudi varlığı gelip Anadolu topraklarına girecekmiş ve Amerika'nın izni olmadan ya da işte bölgesel denklemler dikkate alınmadan hangi Kürt devletinin kurulmasından bahsediyorsunuz? Dolayısıyla bunlar aslında yani Kürt meselesi özellikle PYD, PKK, SDG adı her neyse bu söylem Türkiye'nin Suriye meselesine müdahil olabilmesinin anahtarı. Yani böyle bir sorun olmasa, böyle bir tehdit algısı olmasa Türkiye o halde ne diye oraya operasyon düzenliyor? Ne diye işte Barış Pınarı, Fırat Kalkanı, Zeytin Dalı gibi operasyonlarla TSK Suriye içerisine giriyor. Bunun bir zemini olmayacaktı. O yüzden tam aksine aslında Türkiye, burada bir ciddi bir tezat var aslında. Bir taraftan Türkiye, Amerika bizim dostumuz, müttefikimiz derken bizim güya tırnak içerisinde o dostumuz ve müttefikimiz olan Amerika'nın bizim terörist dediğimiz yapılara işte binlerce tır dolusu silah verdiğinden bahsediyoruz. Nasıl, bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu?
Evet.
Nasıl uyum görüyorsunuz? Yani nasıl bağdaştırıyorsunuz bu ikisini? Aslında gerçek öyle değildi. Gerçeğin ifadesi şu. PYD Amerika tarafından kuruldu, büyütüldü, beslendi ve Türkiye de buna dolaylı olarak katkıda bulundu. PYD'nin liderleri Türkiye ile çok yakın ilişkilere sahiplerdi, görüşmeler yapıyorlardı belli bir zamana kadar. Bir süre sonra terörist ve düşman ilan edildiler. Ama esasen PYD'nin varlık amacı neydi? Nereden böyle bir yapı kurulmasına ihtiyaç duyuldu? Buna bakmak gerekir. Bunların başında Suriye devriminin zirveye ulaştığı noktada, Şam kapılarına dayandığı noktada, şimdiki dönemden bahsetmiyorum, daha önceki dönemde dayandığı noktada PYD diye bir yapılanma ortaya çıkartılarak bunun bir tür sigorta olması, Şam'ın devrilmesi halinde harekete geçebilecek bir unsur olması hedeflendi.
Evet. Zaten oraya yapılan askeri yığınak da, yani PYD'ye yapılan askeri yardım da bunu doğrular nitelikte. Yani çok gereğinden fazla bir şey görüyoruz, yani bir askeri yığınak görüyoruz.
Evet.
Bunu kim için? Yani bu askeri yığınak yani.
Tabii hatta o kadar ki işte militan başına bir tır neredeyse silah düşüyordu.
Evet.
Bunun gerçekliği yoktu. Amerika bu silahları aynı zamanda rejime gönderiyordu.
Hı hı.
Rejimi korumak için gönderiyordu. Yani demek ki Amerika'nın PYD'deki kullanmadaki maksadı, Suriye bağlamında söylüyorum, Şam'daki rejimi korumaktı. Ya da Şam'da ortaya çıkabilecek herhangi bir güvenlik riskine karşı bir sigorta gibi bir teminat olarak onu tutmak istiyordu.
Hı hı.
Bu birinci yönü. İkinci yönü şu.
Evet.
Kürt meselesi denildiği zaman asıl odak noktası Irak olduğu için, yani Irak'taki PKK yapılanması olduğu için ve bunun da ağırlıklı olarak kontrolü İngilizlerin elinde olduğu için Amerika PYD'de ikinci bir fırsat gördü. Yani kendi güdümünde, kendi kontrolünde yeni bir Kürt merkezi meydana getirmek istedi. Irak'ın karşısına konulabilecek. Şu anda hatta bu adı çözüm süreci değil ama <clears throat> çözüm süreci diyelim. Bu çözüm süreci denilen süreçte hani PKK'nın silah bırakması falan isteniyor ya. Duyduğum bir habere göre, ne kadar doğru bilmiyorum ama ilginç geldi bana. Deniyor ki işte silahını bırakacak olan PKK'lıların sivil hayata geçişini kolaylaştırmak için Kuzey Suriye'ye gönderilecekleri ve oraya adapte edilecekleri söyleniyor. Şimdi orası tamamen Amerika'nın kontrolünde olduğuna göre oradaki militan yapıların da Amerika'nın kontrolünde tamamen pasifize edilmesi, etkisiz hale getirilmesi ve Kürt kartının İngilizlerin elinden alınmasının önünü açıyor demektir aslında.
Evet.
Şimdi bu noktada, tam bu noktada Öcalan kritik bir rol oynuyor. Yani az önce İbrahim Hocam da ifade ettiği gibi daha önceki söylemlerden, daha önce de ortaya çıkan sonuçlara bakıldığında Abdullah Öcalan'ın PKK üzerinde sadece manevi, sembolik, işte saygı gösterilen manevi lider tarzında bir etkisi var. Onun haricinde fiiliyatta sözünü dinlemek, talimatlarına uymak gibi bir şey olmadığını görüyoruz. Yani
Geçersiz bir konumda aslında şu anda. Yani sadece bir maneviyatı kaldı.
evet, manevi olarak. Aslında Kürt meselesini değerlendirirken bunun birkaç ayağı var aslında. Bir tarafta işte Kuzey Irak'taki PKK varlığı var. Evet. Diğer tarafta Türkiye içinde Kürtler var. Kürtçü bir siyasi parti var. Diğer tarafta Suriye'de PYD var. Bir de Avrupa kanadı var. Avrupa'da da güçlü bir Kürt varlığı söz konusu. Yani bunların hepsini dengeleyecek bir çözümden bahsediyoruz. Dolayısıyla bu noktada yani her ne kadar Kandil üzerinde APO'nun fazla etkinliği olmasa da gerek Türkiye'deki Kürtler üzerinde gerek Suriye'deki Kürtler üzerinde, ki Suriye'deki Kürtler üzerinde APO'nun etkinliği Türkiye'dekinden fazladır. Onu da ifade etmek gerekir.
Evet.
Ben bazen oradaki Kürt kanallarını açıp izliyorum. Yani her gösteride APO'nun posterleri taşınıyor. Avrupa'da bile bu kadar değil. Avrupa'daki yapılan gösteriler de bile bu kadar değil. O yüzden APO'nun çıktığı zaman ya da bir açıklama yaptığı zaman Suriye Kürtlerinin özellikle etkili olacağını ve bu entegrasyon konusunda rol alacağını düşünüyorum. Yani gerek PKK'nın tasfiye edilmesi, işte militanların rehabilite edilmesi, gerek Suriye'deki Kürtlerle Türkiye arasında şu anda dikkat ederseniz 90'lı yıllarda Türkiye Kuzey Irak'taki Barzani, Talabani hareketlerini düşman olarak görüyordu. Onlara ilişki kurmuyordu. Sonra onlar birbirlerine düştüler. Sonra Türkiye taraflardan birini tutmaya başladı. Şu anda geldiğimiz noktada Amerikan işgalinden sonra kurulan Kuzey Irak'taki Kürdistan yönetimiyle Türkiye arasında su sızmıyor.
Evet, sıkı bir ilişkileri var.
Tabii çok yakın ilişkileri var. Çok ciddi bir ticari alışveriş var. Hatta işte yakın zamanda seçimlerden önce bölgenin başkanı Neçirvan Barzani Türkiye'ye geldi. Erdoğan'la görüştü. Yani bu kadar yakın bir ilişki var. Yarın benzer bir ilişki muhtemelen PYD tarafında da olacak. Ama PYD hala bu şekilde varlığını koruyacak mı? Bu bir soru işareti.
Keza Avrupa'daki Kürtlerin de Türkiye aleyhinde durmasının önünde de bu engelin kaldırılması noktasında da APO'nun etkili olması gündemde. Şu anda asıl merak edilen ya da işte gündeme gelen konu Suriye'de PYD'nin ya da SDG'nin durumunun ne olacağı konusu.
Hala tam netleşmiş değil yani.
Netleşmedi, netleşmeyecek de. Niye netleşmeyecek? Çünkü PYD'nin misyonunu hatırlayalım. PYD'nin misyonu neydi? Rejimi korumaktı. Yani ki rejimi korumak, rejimin da Şam'da ortaya çıkabilecek tehlikeli bir duruma karşı alternatif olarak tutmaktı. Şu anda yeni kurulan Suriye yönetimi bir test aşamasında. Tıpkı Mısır'da Mursi yönetiminin girdiği teste benzer bir test uygulanıyor. Mursi yönetimi bir yıl iktidarda kaldı. Bir yıl boyunca testten geçirildi. Ülkeyi yönetip yönetemediği ya da onların istediği şekilde yönetip yönetmediği gözlemlendi. Yönetemeyeceğini ya da bunun ciddi riskler olacağına kanaat getirdikleri anda Mursi'nin tayin ettiği Genelkurmay Başkanı tarafından darbeyle indirildi.
Evet.
Şu anda da Suriye rejiminin varlığını önemli ölçüde kurumlar açısından, ordu ve istihbarat açısından özellikle koruduğunu dikkate alırsak Şam yönetimi için benzer bir risk hala var.
Evet.
Hatta ciddi ölçüde var. Hatta geçen hafta konuşmuştuk. Bu Nusayri ayaklanmaları başladığı zaman bu onun sinyallerinden birisiydi. Hala silah bırakmayan birçok kesim var. Ve büyük ihtimalle Amerika gibi Suriye üzerinde etkili olan büyük güçler yeni yönetimle anlaşamamaları halinde ya da yeni yönetimden memnun olmamaları halinde ya da bu test sürecinin başarısız sonuçlanması halinde bu rejim artıklarını kullanarak yeni yönetime karşı bir darbe yapma girişiminde bulunma ihtimalleri var.
Hı hı.
Bunun farkında olan muhtemelen yeni yönetim ilk açıklamasında hemen silahların bırakılması, herkesin silahlarını teslim etmesinden bahsetti ve silahların toplanması yönünde müzakereler yapıldı. Şu anda mesela Nusayrилere yapılan çağrı yanıtsız kaldı. Dediler ki biz bırakmayacağız çünkü kendimizi güvende hissetmiyoruz.
Aslında silah bırakan sadece Müslüman gruplar oldu diyebiliriz yani.
Aynen. Dürzilere çağrıda bulunuldu. Dürzü dediler ki biz kendimizi güvende hissetmiyoruz, bırakamayız. Müslüman gruplardan, işte o eski mücahit gruplardan silahlar toplanıyor. PYD'ye gelince PYD de yine yanaşmıyor. Daha birkaç gün önce bir PYD heyeti ya da SDG heyeti.
Evet.
Bu arada SDG derken şunu da yanlış ifade etmeyelim. SDG sadece Kürtlerden oluşan bir yapı değil. Ya da Kürtlere ait bir yapı değil.
Evet.
İçerisinde Arap aşiretlerinin de bulunduğu bir yapı. Yani o bölgede Haseke, Deir-ez-Zor, Rakka gibi bölgelerde bulunan silahlı güçler ifade ediyor.
Tabii Suriye Demokratik Güçleri diye zaten açılıyor yani.
Evet, yani içerisinde Kürtler de var, Araplar da var. Sonuçta yani netice itibariyle Amerika'nın kontrol ettiği, Amerika'nın büyütüp beslediği yapılar diyelim.
Bunların Şam'da görüşmeleri vardı ve görüşmenin temel konusunun askeri konular olduğu açıklandı. Yani silah bırakma konusu olduğu açıklandı. Fakat dediğim gibi o güvence sağlanmadan, o test süreci aşılmadan silahların bırakılması, o binlerce tır dolusu giden silahların bırakılması pek mümkün olmayacak. Bu durumda APO'nun kısa vadede çıksa bile, yarın bir gün çıksa bile, bir göl başında bir villada otursa bile ya da mecliste çıkıp konuşma yapsa bile Suriye ile alakalı etkisinin kısa vadede görülmeyeceğini düşünüyorum. Biraz daha ileriki süreçte, bir yıl ya da birkaç yıl sonraki süreçte asıl fonksiyonu yerine getirecek diye düşünüyorum.
Aslında bu test sürecinden sonra o bölgedeki Kürt halkının entegrasyonu sırasında bir görev göreceğini söyleyebiliriz yani.
Evet, evet. Ama şu bir netice ki bu süreç ağırlıklı olarak Türkiye tarafından yönetiliyor.
Evet.
Amerika bu noktada Türkiye'nin önünü açmış durumda ve Türkiye'de bütün ağırlığıyla Suriye dosyasına yüklenmeye çalışıyor. Bu meseleyi kontrol altında tutmaya çalışıyor. Gerek siyasi bağlantılarla, gerek askeri bağlantılarla, gerek istihbarat bağlantılarıyla ve şimdi de ticari bağlantılarla Suriye ile yakın ilişkiler kuracak. Adeta Türkiye'nin bir vilayeti haline getirecek gibi görünüyor. İşte bu süreçte PYD'nin entegrasyonu ya da PYD ile Türkiye arasındaki ilişkilerin geliştirilmesi, daha doğrusu PYD'nin belki de tasfiye edilecek olması sürecinde bu Kürt meselesi ve APO meselesi gündeme gelecek.
Evet. Hı hı.
Son bir noktayı da unutmadan, notlarım arasında gözüme çarptığı için unutmadan geçmeyeyim.
Tabii ki.
Çünkü hiç konuşmadık bu konuyu. Ulusal Diyalog Kongresi denilen bir yapı düşünülüyor şu anda Şam'da. Bununla Suriye'de bulunan bileşenler, işte Kürtler olsun, Araplar olsun, Dürziler, Aleviler, Hristiyanlar, değişik kesimden temsilcilerin geleceği bir Ulusal Diyalog Kongresi düzenlenecek ve bu kongrede ya da konferansta bu konular detaylı olarak ele alınacak. İşte yeni anayasa konusudur. Her ne kadar yeni yönetimin lideri Cevlani anayasanın 3 seneden önce çıkmayacağı, seçimlerin 4 seneden önce olmayacağını söylemiş olsa da bu diyalog, Ulusal Diyalog Konferansı adı altında yapılan çalışmayla nasıl bir yol haritası çizileceği muhtemelen belirlenecek.
Evet.
O konferanstan çıkacak sonuçlar da süreci daha iyi anlamamız açısından önemli olacak.